Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün e, Prasoft'un, Prapazar'ın yeni ofisindeyiz. Gelin birlikte arkadaşlarımız neler yapıyor, bunlara bakalım. Bu katımızda üç farklı yerimiz mevcut. Bunlardan bir tanesi asıl yönetim toplantılarını yaptığımız yer. Şu anda burada önemli bir toplantı var, o yüzden girmiyoruz. Diğer tarafta ilk toplantı odamızdan bir tanesi. Böyle alayım sizleri. Aslında Prapazar'ın birçok önemli konularının konuşulduğu, yeni özelliklerin tanıtıldığı veya yeni özelliklere karar verdiğimiz alanlardan bir tanesi. Burada sizler için elimizden geldiğin kadar çalışmaya devam ediyoruz. Birinci kata geliyoruz. Burada daha çok hem yazılım tarafında hem de teknik destek tarafından arkadaşlarımız mevcut. Buraya çıktığımızda bizi iki üç farklı oda karşılıyor yine. Sol tarafta yazılım, yani sizlerin aslında kullandığı sistemin geliştirmelerini yaptığımız alanlardan bir tanesi. Genel olarak burada çok fazla ses çıkmıyor çünkü bilgisayarlarla konuşuyorlar, kodlarla konuşuyorlar. O yüzden çok fazla ses duyamıyoruz. Burası da müşterilerimize destek verdiğimiz alanlardan bir tanesi. Bunlarla beraber aslında hem Kayseri'de hem de İstanbul'da ayrı ayrı iki farklı ekibimiz mevcut. E yine burası da yönetici odalarımızdan bir tanesi. Burada da yine ufak, daha küçük böyle minimize ara toplantılarımızı yaptığımız alanlardan bir tanesi. Yine e, her şeyi sizin için yapıyoruz. Sizler için çalışıyoruz. Buradan çıktıktan sonra hemen sol tarafta bir odamız daha var. Burada da başka bir toplantımız var. O yüzden oraya da şu anda girmiyoruz. Bir üst katımız daha var. Orası da bizim dinlenme odamız. Şu anda tadilat var. Zaten çok yakın zamanda sık sık göreceksiniz orayı da. Hadi gelin şimdi de bahçeye gidelim. Başladığımız noktadan tekrardan bahçe alanımıza geçiyoruz. Bahçe alanına geçtiğimizde e, günün yorgunluğunu, stresini attığımız, çayımızı kahvemizi yudumladığımız alanlardan bir tanesi. Buraya da siz değerli müşterilerimizi ve yeni PraPazar kullanıcılarını her zaman bir çay kahve içmeye bekliyoruz. Buyurun gelin.